Merhabalar efendim, iyi akşamlar. Ee, ben Bülent Tuncay. Bugüne dair gündemle karşınızdayız. Süper Lig'de enteresan sonuçlar var. Lige çok hızlı giriş yapan Hatayspor bugün Alanya'da altı sıfırlık bir mağlubiyet yaşadı. Ee, Alanya'da üçüncü galibiyetini alarak dört maçta üç galibiyete ulaşarak on puana geldi ee, ve liderliğe yükseldi. Önemli bir çıkış gerçekleştirdi. Ee, büyük maçlar vardı. Beşiktaş, Gençler Birliği ve Kasımpaşa Galatasaray. Bu karşılaşmalarda da enteresan sonuçlarla karşı karşıya kaldık. Öncelikle Beşiktaş Gençler Birliği maçı üzerinden bir değerlendirme yapalım. Ben de stat'taydım. Karşılaşmayı yerinden takip ettim. Konya'daki ağır yenilgi üzerine e, Sergen Yalçın bugünkü karşılaşmaya farklı bir on bir ile çıktı. Savunmada önemli değişiklikler yaptı. E, Forvet hattında Abu, Abubakar'ı kullandı. Yeni transferler sahaya sürdü. E, fakat Beşiktaş'ta değişen bir şey yoktu. Beşiktaş'ın oyun planı çok yavaş işliyor, yavaş tempoda oynuyor ve yaratıcılıktan uzak. Bu da Beşiktaş'a pozisyon fakirliği getirdi. Üçüncü bölgede çoğalamadı, pozisyon yaratamadı, rakibi hataya zorlayamadı. Gençler Birliği gibi ligin zayıf takımlarından biri karşısında zor anlar yaşadı. Maçın hemen sekizinci dakikasında başında Stancu'nun çok şık bir kafa golüyle hemen öne geçti Gençler Birliği. Beşiktaş buna karşılık veremedi. İlk yarı boyunca pozisyona bile giremedi. Girdiği ilk pozisyon kırk dördüncü dakikada Gökhan Töre ileydi. Ve Gökhan Töre o karşı karşıya pozisyonda Ramazan'ı aşamadı. Ee, özür dilerim, Nordfeldt'i aşamadı. Ve e, Sergen Yalçın'ın da tepkisine neden oldu bu. Niye kalecinin sağına atıyorsun diye bağırdı. Tabii stat boş olduğu için sahanın kenarındaki bu bağırışları biz duyduk. E, maçın ikinci yarısında Sergen Yalçın'ın oyuna müdahaleleri vardı ama müdahaleler maçın temposunu ve Beşiktaş'ın e, agresifliğini e, daha ileri noktalara taşıyamadı. Yani Beşiktaş çok yavaş tempo oynuyor, rakibi hataya zorlayacak bir noktada çıkış sergileyemiyor ve belli noktalarda kalıyor. Bu konuda sıkıntı devam ediyor. Gençler Birliği karşısında riskli oynadığı için son on on beş dakikada kalesine ciddi pozisyonda gördü. Abubakar hiç neredeyse hiç top alamadı yeni transfer. Ee, ve hiç etkili olamadı. Maçtan çıkarken Sergen Yalçın hemen dibinden çıktı ama Sergen Yalçın herhangi bir şekilde onu teselli etmedi. Yüzüne bile bakmadı. Tepkiliydi oyuncularına karşı. Ee, Gökhan Töre çok yavaş oynuyor. Bütün toplar ilk yarı boyunca ondan çıktı. Ama alakasız yerlere belli ki antrenman ve maç eksiği var. Biraz zamana ihtiyacı var. Ee, eski Beşiktaş'taki görkemli günlerinin oldukça uzağında kendini e, belli noktalarda e, başka yerlere de taşıyabilir. E, Montero savunmada bence etkiliydi. Vida'nın yokluğunda o bölgeyi doldurdu. Verimli bir performansa sahada yer aldı ve Josef de Souza İlk kez Beşiktaş'la beraber sahaya çıktı e, ve etkili performans gösterdi. Takımın ayakta kalan bir iki isminden biriydi. E, en zayıf halkalardan biri Dorukhan'dı. Belki sağ bekte Necip'in yerine oynasa ya da on numara pozisyonda değil de altı ya da sekiz numara pozisyonunda biraz daha savunma bloğunun önünde yer alsa daha verimli olabilirdi. Kendi bölgesinin biraz dışında oynadığı için verim alamadı ve Sergen Yalçın bu oyuncuyu değiştirmek zorunda kaldı. Bu karşılaşmadan sonra Sergen, Yal- Sergen Yalçın'ın sistemi de var. Ee, sorular geldi. Transferi yapanlara soracaksınız diyerek yönetime böyle bir top attı. Ee, ve Balotelli ile ilgili de bizim hiç gündemimizde yok. Ben de televizyon haberlerinde altyazılarda gördüm. Bizim gündemimize gelmiş e, diye. Sonra yönetimle iletişime geçtik. Böyle sorunlu oyuncuları istemediğimi ilettim şeklinde Sergen Yalçın bir açıklama yaptı. Belli ki o da transferde bir beklenti içinde ama bu beklentileri karşılanmamış. Bunun mesajlarını basın toplantısında verdi. Bu arada e, Cezzal, Raşit Cezzal'la e, Leicester'da oynayan Cezayirli futbolcuyla anlaşıldığı ve bir yıllık e, kiralık kontratla Beşiktaş'a getirileceği bilgisi de var. Transfer hareketli. Bunlarla ilgili gelişmeleri aktaracağız. Fenerbahçe'de bir transfer var. Fenerbahçe e, Kemal Ademi'yi transfer etti İsviçre'nin Babel takımından. bir doksan sekizlik bir de forvet hattına, yani forvette peş peşe transferler gerçekleştiriyor ve alternatif kadrosunu da güçlendiriyor. Doğru bir transfer politikasıyla Fenerbahçe adım adım ilerliyor. Basel'den geldiği genç bir yetenek, şans ne kadar bulabilir hep beraber göreceğiz ama bu oyuncunun potansiyelinin olduğunu düşünerek Fenerbahçe geniş kadrosuna bir takviye yapmış oldu. Ve Galatasaray karşılaşması. Galatasaray maçını izlediğimizde de Galatasaray'ın sert bir düşüşe geçtiğini görüyoruz. Bu, bu akşamki karşılaşmada Kasımpaşa karşısında özellikle ilk yarıda oldukça etkisizdi. Sadece bir pozisyonu vardı. O da oyunun başlarında Diagne ile yakaladığı pozisyon. Ramazan'la karşı karşıya kaldığı pozisyonda Diagne o vuruşu yapamadı. Daha doğrusu Ramazan'ı aşamadı. Ama ondan sonra e, Kasımpaşa'nın ataklarında Galatasaray çok net pozisyonlar verdi. Birinde e, Yusuf Erdoğan Galatasaray savunmasından kurtuldu. E, Luyindama'yı aştı ki Luyindama karşı karşıya da maalesef e, etkili değil. Yani geçtiğimiz sezonların biraz gerisinde ve e, Luyindama'dan kurtulup golünü attı. Fakat burada daha önceki pozisyonda Diagne'ye yapılan bir faul oldu, faul olduğu için gol iptal edildi. E, Tebo'nun kestiği bir net pozisyon var. Kasımpaşa bir kez daha gole yaklaşmıştı ve bu ilk yarının uzatma dakikalarında Yusuf Erdoğan nefis bir gol attı. E, ve soyunma odasına Kasımpaşa bir sıfır önde girdi. Bu maçın da sonucu olacaktı. Bu golden sonra Yusuf Erdoğan Galatasaray e, yedek kulübesinin önüne doğru giderek kayarak bir gol sevinci yaptı. Bu çok tabii tartışmaları da beraberinde getirdi. Neden getirdi? Çünkü Yusuf Erdoğan İki sene önce Galatasaray'la anlaşmıştı. Galatasaray'a geliyordu. Hatta Galatasaray formasını giydi ve Facebook'ta paylaştı. Sosyal medya hesaplarında paylaştı. Bu büyük e, şaşkınlığa neden oldu. Yani e, Galatasaray Kulübü açıklamadan Yusuf Erdoğan'ın Galatasaray formasıyla poz vermesi bazı eleştirileri beraberinde getirdi ve Fatih Terim, yani en azından bize yansıyan, medyaya yansıyan boyutuyla Fatih Terim bu hareket üzerine Yusuf Erdoğan transferinden vazgeçti. Bu e, mesajın aslında Fatih Terim'e direkt mesajı olduğu, Yusuf Erdoğan'ın kendisinin Galatasaray'a gelmesini, formasını giydiği Galatasaray'a gelmesini engelleyen Fatih Terim'e bu gollerle, bugünkü performansıyla ve gol sevinciyle mesaj verdiği e, belirtiliyor. Sosyal medyada da bu yankılanıyor. Bu Futbol Medya'nın sitesinde Fehmi Özgüler'in yazısı da var. Bununla ilgili o hatırlatmayı da yaptı. Gerçekten de tek başına Kasımpaşa'nın, tabii ki Aytaç'ın performansı var. İkinci yarının son bölümünde Koita girdi. Ama Kasımpaşa forvetini ileride tutan, üçüncü bölgede etkili haline getiren Yusuf'tu. Müthiş bir performansla Galatasaray'ı çok zor durumlara bıraktı. İkinci yarıda Fatih Terim üç oyuncu değişikliğiyle başladı ki kolay kolay altmış altmış beşten önce oyuncu değiştirmiyor. Ne olursa olsun ağır kalıyor oyuncu değiştirme konusunda eleştirileriyle karşı karşıyaydı. Bu sefer üç oyuncu birden değiştirdi. Ama bu üç oyuncu değişikliği üçüncü bölgeye yapılan hamlelerdi. üçüncü bölgeye yapılan hamleleri destekleyecek orta saha mekanizmasını yaratma konusunda çok da becerikli değildi. E, Diagne ve Falcao bir arada oynadı ama onları besleyecek bir orta saha, güçlü bir orta saha dinamizmi yoktu. Arda, Belhanda ve Feghouli çünkü oyundan dışarıya alınmıştı. Yerine Babel, Falcao ve şey girmişti. Bu tabii e, Galatasaray'ı enerji olarak çok ileri taşıdı. Galatasaray ikinci yarının büyük bir bölümünde çok baskın oynadı ama pozisyon bulamadı. Diagne kendine o hava toplarını yeteri kadar alamadı. Falcao da e, kalabalık Kasımpaşa savunması karşısında etkili olamadı, eridi ve bunlara karşılık veremedi. Galatasaray açısından e, ligdeki ilk mağlubiyet. Önce Glasgow'a yenildi, elendi ve arkasından da e, ligde böyle bir mağlubiyetle karşı karşıya kaldı. Şimdi sorular var. Sorulara da son bölümde şimdi bir dakika içinde yanıt vereceğim. E, bu e, Galatasaray'da transfer var mı? Belhanda ve e, Feghouli. Yani Belhanda ve Babel gidecek deniyordu ama görünen o ki iki oyuncu da gitmek istemiyor. Kalma konusunda ısrarlılar. E, Galatasaray'ın bu performans düşüklüğünde Belhanda'nın kafasının çok karışmasının da ciddi rolü olduğunu düşünüyorum. Birincisi yirmi günde yedinci maçına çıktı Galatasaray. yedinci resmi maçına çıktı. üç günde bir maç oynama mental olarak ve fiziksel olarak takımı çok yordu. Galatasaray'ın bu düşüşünün sebeplerinden biri bu aşırı diğer rakiplerinin olmadığı kadar fazla maç trafiğinin içinde olması.
E, ikincisi de Belhanda'nın transferde gönderilme konusunda yediği baskı ve bunun onun oyununu etkilemesi, onunla beraber takımı etkilemesi. Çünkü Galatasaray ne yaparsa yapsın Belhanda Feghouli'nin performansından bağımsız bir noktaya gelemiyor. Belhanda Feghouli iyi olduğunda Galatasaray iyi oluyor. Bu iki oyuncu vasatın altına indiğinde Galatasaray kötüye gidiyor. Bugün de olan buydu. Daha doğrusu Glasgow'da olan da buydu. Belhanda ve Feghouli e, belli limitin altına düştüler. Performanslarında düşüş yaşandı. Galatasaray'da sert düşüş yaşadı. Bir, yoğun maç trafiği. İki, Belhanda'nın kafasının karışık olması ve bunun Feghouli'yi de etkilemesi. Bu iki e, nokta Galatasaray'a geriye taşıdı. Nice'in Belhanda ile anlaştığı söyleniyor ama bizim aldığımız istihbarat Belhanda kalacak, kalmak istiyor. Galatasaray onu bir türlü e, gönderemiyor. Böyle bir sıkıntı var. Bunu aşmanın yollarını arıyor fakat bulamıyor. Oyuncuyu da zorla kapının önüne koyamıyor. Tıpkı Beşiktaş'ın Vida'yla bir türlü boşanamadığı gibi. Katolik nikahına dönüştü bu olay biraz. E, ayrılamıyorlar. Oyuncular Türkiye'deki o parayı, vergisiz kazancı bırakmak istemiyor. Çok net para kazanıyorlar ve burada kalmak istiyorlar ama kulüpler gelirleri çok düştü ve küçülme zorunluluğu nedeniyle pahalı oyunculardan ayrılmak istiyorlar. Bir türlü o noktada buluşamıyorlar. Bunun sıkıntıları, bunun sancıları yaşanıyor, yaşanacaktı ama şu gerçek: Türkiye'de futbol ekonomisi çok daraldı. bir bölü üç oranında, hatta yarı yarıya yakın ekonomik girdilerde azalma var. Bu ne, bu kadrolara da yansıyacaktır. Bu kadrolar bu şekilde devam edemez. Futbolcular ta, e, sözleşmelerini indirime gitmek istemiyorlar. Ama bu şartlarla da bu ligler gitmez. Bu oyuncularla bu ligler nasıl gidecek bilmiyorum. Kulüpler futbolculara baskı yapıyor. Bu takımların, büyük takımların performansını direkt etkiliyor. Galatasaray'da etkilediği gibi Beşiktaş'ta da etkiliyor. Fenerbahçe bunun dışında. Fenerbahçe yepyeni bir kadro kuruyor. on altıncı transferi Perotti'ydi. on yedinci transferi de Ademi, Kemal Ademi'yi aldı. Bambaşka bir yapıya dönüştü Fenerbahçe. E, bu agresif politikası, yeni kadronun devreye girmesi Fenerbahçe'yi Galatasaray ve Fenerbahçe, Beşiktaş'tan, yani mevcut oturmuş kadrolardan farklı bir pozisyona taşıdı. Ama oturmuş kadrolar, onlar küçülme gayretindeyken yıldız oyuncuların gitmemesi ve indirime yanaşmaması bu işi tamamen başka bir noktaya getirdi. Şimdi bir iki tane e, soru e, okuyup sizlere yanıtlamaya çalışayım. E, Kadir Bey diyor ki, Kadir e, Kançoban, e, Erol Hoca e, bir iki transfer daha yapacağız dedi. Kim gelecek e, demiş. Bir tanesi geldi. Kemal Ademi geldi. Devamı da gelecek. E, kanat oyuncusu istiyor Fenerbahçe. Yani yine forvet hattını santrafora üçüncü oyuncuyu aldı ama e, Ademi ile beraber başka yollarda, başka e, transferlerde gelecek. Hatta e, yarın iki yarın transferin son günü efendim. Yarın akşam transfer bitiyor. Fenerbahçe iki transfer daha yapabilir. Aşk Yolu isimli takipçimiz iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz. Abdullah Güler, hocam Cüneyt Çakır gibiler Türk futbolundan gitmedikçe, temizlenmedikçe Galatasaray E, Glasgow'a çok eğlenir, tek çare temiz hakemler demiş. Hakem camiasına yönelik çok eleştiri var. E, aslında V A R uygulamasından kaynaklanan da bir sıkıntı var. Yani V A R futbolu çok kolaylaştırdı. Yönetimini çok kolaylaştırdı gibi görünüyor. Mesela Umut'un e, bir dönem Galatasaray formasını da giyen Santrafor Umut'un bir e, röportajını okumuştum ben beş altı ay önce. Geçen sezonun sonlarında e, Mal- e, Kayseri'den Malatya'ya gittiğinde futbolun başına en güzel şey demiş, gelen şey demişti V A R için. Haksızlığı gideriyor ama Türkiye'de bu V A R'ı bir türlü oturtamadılar. Bunun sıkıntıları var. Biraz da şüphe var. Yani hakemlere yönelik ön yargı var. Sanıyorum bu da e, bu noktada bazı şeyleri tetikliyor. İngiltere'de de hakem tartışmaları çok üst noktada. Hakemler yerden yere vuruluyor. Penaltı kazanan takımın hocası bile bu nasıl penaltı, bizim lehimize niye bu penaltılar veriliyor diyor. Yani İngiltere'de de şu anda V A R uygulaması ve hakem kararları yerden yere vuruluyor. Bu bir geçiş süreci. E, o yüzden e, biraz zaman tanımak lazım gibi geliyor efendim. E, peki çok sayıda soru var. Mümkün olduğunca yanıtlamaya çalışacağız. O yüzden biraz süreyi de uzatıyoruz programımızın. Yarın yine yirmi üçte her akşam olduğu gibi yarın da yirmi üçte yine burada olacağız. Spordaki gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Futbol Medya'ya eğer abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı da lütfen unutmayın efendim. Ee, Nevzat Palavan çok güzel yorum, başarılar hocam demiş. Teşekkür ederiz. Murat Tekin, hocam Cavani konusu ne oldu demiş. Şimdi Cavani e, ya gerçekçi olmak lazım. Ben başından beri söylüyorum. Hayal satmamak gerekiyor. Cavani şu anda e, İngiliz basını, bugün İngiliz basında çıkan iddialara göre iki gün içinde adaya gelecek ve Manchester United'la e, sözleşme imzalayacak. Hatta ayrıntı vermiş. Haftalık üç yüz elli bin pound alacak. Yani e, ayda bir nokta dört milyon pound, o da bir buçuk milyon euroyu geçiyor aylık. Haftalık üzerinden aylığa çevirirsek. Aylık bir buçuk milyon euro alacak bir futbolcuya siz yılda bir buçuk milyon mu vereceksiniz? Yani makas o kadar açıldı ki Cavani'nin e, Türkiye'ye gelmesi ancak turistik amaçlı olabilir. Türk futboluna Cavani düzeyinde zirvede olan ya da başka nedenlerle, mesela Anelka geldi Müslüman olduğu için ve bir e, kendi kendini toparlamak için geldi. Ya da Sneijder bir tık daha rahat Avrupa'da kalayım ama bir tık daha rahat edeyim diye geldi. Yani çok özel sebepler dışında e, bu düzeydeki futbolcuları parayla getiremezsiniz. Başka paradan fedakarlık ki o dönemlerde Türk futbolunda para vardı. Bunları belli ölçülerde getirebilecek. Şu anda para yok efendim. Cavani, e, evet Serdar e, Surmen, e, Cavani sormayın adam gelmez demiş. E, E, Mahmut Orhan imkansız Cavani demiş. Gelmez. Abdullah Güler hocam Galatasaray'ın başarısı hakemlerin eyyamı bırakıp Galatasaraylı oyuncuların kendini yaratıp hakemlerden renklerine ihanet etmemesi, Ergün Pembe gibi karakterli oyuncuların yeniden yakalanması demiş. Evet, Galatasaray'ın daha hırslı, daha mücadele eden oyunculara ihtiyacı var. Sabri Esat, Siyavuşgil, Lewandowski Fenerbahçe ile anlaştı diye bir göndermede bulunmuş. Cavani iddialarına hicvetmiş. Ee, biraz önce söyledik. Yani ekonomik gerçekler artık Türk futbolunda bambaşka noktalarda. Ee, Perotti gelecek mi? Evet, Perotti zaten İstanbul'da. Sağlık kontrollerinin ardından e, resmi sözleşme açıklanacak. Yarın zaten transferin son günü, bütün süreç tamamlanıyor. Abdullah Avcı Beşiktaş'tan neden ayrıldı? Sabri Esat Siyavuşgil. Başarısız olduğu için ayrıldı ama şöyle bir nokta da var. Şimdi bu e, Orhan Yıldırım'la Beşiktaş maçından sonra stat'tan bir yayın yaptım. Bir maç değerlendirme. O, o sırada Fanatik Gazetesi'nin yılların Beşiktaş muhabiri Orhan Yıldırım da yanım, yanımdan geçiyordu. Yanıma uğradı. Tribünde, basın tribünde ve kısa bir söyleşi yaptık. Çok enteresan şeyler söyledi o. İsterseniz e, iki saat, üç saat önce yüklediğimiz o videodan da takip edebilirsiniz. Orhan Yıldırım diyor ki çok sert eleştirileri var. Ee, bir, eski yönetim Beşiktaş'ı soymuş. Hırsızlık var diyor. Bunu cümleleştirdi. İki, e, çok saçma bir süreç yaşanıyor. Sergen Yalçın'ın maaşı sekiz milyon Türk lirası dedi. Yıllık anlaşması. Eski hoca Abdullah Avcı'nın Beşiktaş'tan aldığı para aylık bir milyon lira. Yıla vurduğunuzda on iki milyon lira. Yani Sergen Yalçın aktif hoca sekiz milyon euro alıyor. Beşiktaş'tan ayrılan, kendisine bir kulüp bulmadığı için Beşiktaş'taki maaşını almaya devam eden sözleşme gereği Abdullah Avcı yüzde elli daha fazla on iki milyon yıllık gelir alıyor. Üstelik de teknik direktörlüğe dönmeyip bu parayı almaya devam ediyor. Ama tuhaf olan şu, kendisi şu anda yayıncı kuruluşta profesyonel bir iş yapıyor yorumcu olarak. Yani Beşiktaş kulübünün, bu ben bunu etik bulmuyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Abdullah Avcı özelinde söylemiyorum. Siz bir kulüple anlaşma yapıyorsanız ve oradan sonra başka bir kulüple anlaşmayacağım diyorsanız ama başka iş yapıyorsanız burada bir sıkıntı vardır. Beşiktaş kulübünün bence haklarını e, takip etmesi gerekiyor diyelim. Çok sayıda mesaj var. Biraz atlayarak e, okuyalım. E, Ee, Fatih Yılmaz Bey, Manuel Fernandes transferini nasıl değerlendiriyorsunuz? Çok geç geldi. Bir de hani tekrar Beşiktaş'a dönseydi belki daha farklı bir etki yaratabilirdi. Umarım e, katkı sağlar ama e, onun altın döneminin geçtiğini düşünenlerdenim. O yüzden e, çok fazla ihtimal vermiyorum. E, başarılı olacağı konusunda e, pek e, şey vermiyorum. E, Fatih Yılmaz Bey e, bu Abdullah Hoca'nın suçu değil demiş. Doğru. Zaten Orhan Yıldırım'ın söylediği de bu. E, bu suç eski yönetimin, paralar har vurup harman savrulmuş, hatta daha ileri gitti. Videoyu izlerseniz, yani o bağlant, bağlantıyı çekimimizi izlerseniz orada çok daha farklı suçlamalar var. Beşiktaş'ın eski yönetimine yönelik enteresan bilgiler var diyelim. Ee, ha, bu arada e, Onur e, Mesçi Bakasetas Fenerbahçe demiş. Fenerbahçe Bakasetas için resmi teklifi yaptı. E, kadrosunda düşünmediği, göndermek istediği oyuncular var. Dirar gibi, Rodriguez gibi. Hatta Deniz Türüç'ün de bunların arasında olduğu söyleniyor. Dünkü karşılaşmada yirmi bir kişilik kadroda yoktu. Bu oyuncuların takasta kullanılma ihtimalleri var. Fenerbahçe çoklu bir transfer politikası yürütüyor. Bakasetas'ı Erol Bulut istiyor. Tıpkı e, e, Cisse'yi istediği gibi. Eski futbolcusu çok güveniyor ve e, bu oyuncuyu kadrosuna katmaya çalışıyor. Hep beraber göreceğiz ama bu transferin Alanya'da direniyor. Çünkü Alanya için Bakasetas çok kritik pozisyonda. Kadronun bel kemiği en e, hayati noktada bulunuyor. Ve onun yokluğunda bu boşluğu nasıl doldurur? Üstelik de üçüncü galibiyetini alıp çıkışa geçmişken bu kadar e, liglerin karma karışık olduğu, kimin çok sürpriz yedinci şampiyonun çıkabileceği bir sezonda kadrosunu dağıtır mı? Onu hep beraber göreceğiz. Fenerbahçe'nin Alanyaspor'u gerçekten bu aklını başından alacak bir teklifle gitmesi lazım Bakasetas'ı alması için. Yani e, belli bir para ve artı iki futbolcu diyorlar. Belki üç futbolcu birden Alanya Bakasetas'a karşılık alacak. Kadrosunu ciddi şekilde güçlendirecek. Çünkü Alanya iddialı. Geçen sene ligde zirveyi zorladı. Avrupa'ya açıldı. Bu sene çok fazla değişiklik var. Hocası kadrosundaki birçok oyuncuyu gönderdi ama ona rağmen bu değişimde bile sürdürülebilir başarıya yaklaştı. Bunu devam ettirmek istiyor. O yüzden de e, Bakasetas için e, pazarlığın sert geçeceğini söyleyelim. Yarın zaten e, bu netleşecek. E, Melik Şah, e, Melih, e, Melik Şah Altay demiş. Sanıyorum kaleci Altay'ı soruyor. Mükemmel oynadı. E, Fenerbahçe'nin dünkü galibiyetinde en büyük rol Altay'ındı. Penaltı kurtardı. Son dakikada iki tane net pozisyon kurtardı. İlk yarıda Sabo'nun e, kafasına topun gelmesini engellerken sanki uzadı. iki buçuk metre falan oldu. Muazzam girdi sezona ki geçen sene ilk gol, topları gol yiyerek Fenerbahçe'nin başarısızlığında ya da başarıya ulaşmasında ciddi rol oynamıştı. Hep Fenerbahçe geriye düşüyordu. O topları tutma konusunda bu kadar özgüvenli ve becerikli değildi. Bu sene çok farklı bir Altay görüyoruz. Bu formuyla Fenerbahçe'yi çok ileri taşır. O golü yemeyerek Fenerbahçe'yi onun içinde tuttu ve Fenerbahçe sonra skor üstünlüğünü alınca rahatladı. Belli bir bölümü götürdü. Ee, e, Akın e, Nurali abi, Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansını nasıl görüyorsunuz? Bir kere çok erken. Daha dördüncü haftadayız. İki. Bu sene dokuz hafta içi olmak üzere kırk iki hafta oynanacak. Takımlar kırk maç oynayacaklar. Şimdiye kadar alışık olmadığımız e, bambaşka bir noktadayız. Erken efendim. Her sezon için takım değerlendirmesini yapma açısından ilk çeyreği beklemek lazım. Yani sezonun ilk çeyreklik bölümünü, işte on haftalık, on bir haftalık bölümünü beklemek lazım. Ondan sonra sağlıklı yorum yapılabilir. Takımlar oturur. Tıp, yoksa tıpkı Galatasaray'da sezon iki haftasında şampiyon edilmesi gibi Galatasaray'ın çok ondan sonra sürpriz tablolarla karşı karşıya kalınabilir. Son soru olsun efendim. Çok soru geliyor ama bizim de artık çok da uzatmayalım, bitirelim. Normalde e, formatımız bu saatte yirmi üçte on on beş dakika aralığıydı ama sorular nedeniyle bugün ekstradan uzattık. E, Zebercet Demir Bey e, bizim düzenli takipçilerimizdendir zaten. E, o yüzden onun sorusuyla tamamlayalım. E, Bülent Bey, Zeki Çol nerelerde aradım taradım bir bilgi bulamadım. Sağlık sorunu mu var? Bilgi verebilir misiniz? Valla emekli oldu diye biliyorum ama sizin için araştırırım. Nerede olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ee, hep beraber yani bilgi ulaştığımda e, size iletirim. Muhtemelen de yarın bu bilgiyi sizlerle paylaşırız. Ee, Bora Bora, Ahmet Orak ve Bora Bora da Murat Tekin de e, Murat Bey e, iyi geceler hocam, ağzına sağlık demiş. Zebercet Bey teşekkür ederiz demiş. E, Bora Bora Bey e, Mısırlı forvet Mustafa Muhammed olmadı galiba demiş. Evet, çünkü e, Zamalek bu konuda e, sıcak bakmıyor diyelim ve son soru diyerek de noktayı koyalım. Yarın aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın efendim.